Hepinize merhaba merhaba arkadaşlar. Evet, günün hangi saatinden ve dünyanın dört bir yanından bizi izleyen, bizi takip eden tüm sevenlerimize kucak dolusu sevgiler gönderdikten sonra şimdi renkli mi renkli, havalı mı havalı, eğlenceli mi eğlenceli araçlarımı görüyorsunuz. Evet, kurşun rengi gri, gri tonundaki aracımı görüyorsunuz. Evet, Tesla mı diyorsunuz buna? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Evet, bu aracın markası sizce nedir? Hadi bakalım bilenler yoruma yazsın. Gördüğünüz gibi rüzgar gülünün arasından sağlamlık testi yaparaktan araçlarla tehlikeli yarış yapacağım. Bu araçları tek tek evet sınavdan geçireceğim. Hangisi daha sağlam? Sağlamlık testi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi görüyoruz, gördüğünüz gibi evet şu anda tehlikeli aracın içerisinde araba beni attı. Kesinlikle bu sağlam değil. Gördüğünüz gibi seni beğenmedim. Sen hiç para etmezsin. 5 kuruş etmezsin. Senden araba olmaz. Atıyorum seni o yüzden. He, attık gitti. Kurşun rengi gri tonundaki aracımızı attık gitti. Şimdi bakalım portakal mı diyorsunuz? Evet, turuncu renkli aracımızı evet atlıyorum. Bakalım bu aracın markasını kim bilecek? Hadi bakalım yazın bakalım yorumlarınıza. Hadi evet, hangisi daha sağlam? Sağlamlık testi yapıyoruz ve en iyi hız alan aracı keşfediyoruz. Ama benim de tabii ki bir tek arabanın değil, benim de hatalarım oluyor sürerken. Onları da evet düşünüyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bir tek arabayı yazmıyoruz. Evet, eğer ki ben hata yaptıysam Örümcek Anne hata sende diyorsunuz. Evet, şu anki turuncu renkteki arabanın hatası bendeydi. Ama beni yarı yolda bıraktığı için onu da eledim. Ve kırmızı gönlüm sende. Evet bakalım atlıyorum aracıma. Diyorum ki bu araç Viper olabilir mi? Olabilir. Acaba markası ne? Hadi yazın bakalım. O zaman sağlamlık testinde en iyi hangisi performans gösterecek? Hiçbir şekilde savurmayacak, yola yapışacak. Oo, olmadı, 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 olmadı. Sakın, sakın, sakın pes etme, etme, etme. Ne olur, ne olur bir hava daha, havada bir daha takla atarsan yolu bulursun. İşte bu. Evet, istediğim performans buydu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu araç evet havada takla attı ve yola kendini yeniden evet yola attı, sonra da uçuruma attı. Olmadı. Bu araç da olmadı arkadaşlar. Bunu da eledik mi? Evet, şimdiye kadar gri, turuncu, kırmızı renkteki araçlarımı tek tek denedim. Ve bugün performansım bayağı kötü ya. Bende mi bir sıkıntı var, arabalarda mı sıkıntı var bilmiyorum. Ama şimdi şu aracı denemek istiyorum. Blister, evet hadi bakalım 811 göstermelisin kendini. Oo, çok havalı, yazın.
Bu araçla araba sürdüğünüzü düşünsenize. O temiz havada güneş tepeden vuruyor. Mis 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 tatile gidiyorsunuz. Evet, paraşütüm açıldı. Şükürler olsun, yoksa uçurumdan aşağı gidiyordum. Bayağı da tehlikeli bir evet stand hazırlamışlar. Bakalım bu standı en iyi şekilde geçen hangisi olacak? Ya bugün benim talihsizliğim mi yoksa araçların talihsizliği mi bilmiyorum ama ben bu işi çözeceğim arkadaşlar. Ben sonuna kadar gideceğim. İddialıyım. Mutlaka bana eşlik eden bir araba olacak. Mutlaka güveniyorum, güveniyorum. Kendi şoförlüğüme değil ama araçlara güveniyorum. Hadi, hadi, hadi be sarı. Atarsın kendini. Sarı dedim, pardon. Turuncu, hadi, hadi mandalinam benim. Hadi at kendini, at, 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 at derin sulara, at. Haydi be. Bak fazlalıklarından da kurtulmuşken sen bu yarışı motor, evet motoru da açtık, sport düğmesine bastık ve sona kadar iddialı bir şekilde gitmelisin. Bak çok zor değil, çok zor değil. Hadi, hadi. Yapma be gülüm, yapma be gülüm. İşte bu, işte bu be, işte bu, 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 bu. Sona kadar getirdin beni. Seni kesinlikle sonuna kadar kullanacağım. Evet, şimdi senin renginde olan motoruma biniyorum ve motorumla devam ediyorum. Bakalım tehlikeli yarışı bitirebilecek miyim? Evet, güzel gidiyorum değil mi arkadaşlar? Beğendiniz mi performansımı? Bence siz benim performansımı çok beğenmediniz. Evet, araçlar güzel ama bugün benim üzerimde bir talihsizlik var. Nedense hep araçlar beni savurup savurup atıyor. Hayır ama ben sona kadar gitmek istiyorum. Bunun finish yerini görmek istiyorum. He, motora bakın be. Oo, 4x4 jipe meydan okur yani. O kadar havalı. Oo, bakın, bakın. He, gördünüz mü? Paraşütümü açtım ve motoru attım. Evet, o noktaya kadar gidebildik. Hadi bakalım diğer araçlar bana hangisi eşlik edecek? He, seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Evet, yine benim aklım turuncuda. Turuncuya çok güveniyorum nedense bugün. Çünkü turuncu beni sona kadar götürecek. Portakalım mandalina beni. Aa, olmadı ya. Olmadı, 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 olmadı ya. Olmadı. Yapamıyorum ya. Bir şey var ya. Bir şey var. Üzerimde huzursuzluk var. Neden? Neden olmuyor ya? Hadi ya. Bir mezar duası okuyun. Evet arkadaşlar. Bir mezar duası okuyun ya. Hadi, hadi. Evet. Kurşun rengi. Evet. Gri tonundaki araç. Motor hadi be. Yapma be. Bu da olmadı. Ya bütün milyonluk araçları tek tek evet eledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini bir talihsizlik yaşıyorum. Ama sağlamlık testine bakacağız hangisi en sağlam ve hiçbir şekilde verilen Evet, tehlikeden korkmadan, pes etmeden yola devam edecek. Hadi bakalım, hanginiz tehlikeye karşı en iyi performans gösterecek? Sabredeceğim, sonuna kadar gideceğim arkadaşlar. Kesinlikle sonuna kadar, ben pes etmiyorum. Siz de pes etmeyin bakalım. Hı, güzel. Bakın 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 bakın, işte bu aradığım motor buydu arkadaşlar. Buydu işte, buydu buydu buydu. Beni buraya kadar getiren hiçbir motor olmadı. Ve evet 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 evet. Bütün formülde yarışanların motorları da bundandı. Evet. Aha, buldum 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 buldum. Sonuna kadar gidiyor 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 arkadaşlar, çok mutluyum. Çok mutluyum. Evet, bundan sonra yapacağım her hata benimdir arkadaşlar, kabul ediyorum. Eğer ki bir hata yaparsam bu benim hatam olacak. Hey o be, hey o be. Beni buraya kadar getirdin ya motor. Kralsın, kralsın, kralsın. Şu betonu bana gösterdin ya. Vallahi sana var ya, ne diyeceğimi bilemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, en güzel yere geldiğime göre benim en iyi arkadaşım beni kutlamaya geliyor şimdi. Evet, Süpermen abi geliyor. Süpermen abi geliyor. Evet, gönüllerin tahtı Süpermen abi. Hadi bakalım. Ben oraya kadar geldiysem sen de gelebilirsin. Seç kendini. Hadi bakalım araç. Hadi benim yaptığım gibi kaç tane arabayı eleyip de gelebileceksin yanıma, yoksa gelemeyecek misin? Hadi göster kendini. En sağlam aracını seçiyorsun ve benimle bir sonraki tehlikeli yarışta şans kazanıyorsun. O zaman diyoruz ki evet, Süpermen abinin seçtiği araç kırmızı. Evet, bu arada renkleri de öğreniyoruz. Kırmızı araçta ooo, bakın bakın bakın, adamlar sıkıyor ama kesinlikle araç kendini bırakmıyor. Vay vay vay. Ya Süpermen abi, sen araca atlar atlamaz tanıdığın gibi sanki ya. Baksana, araba kendisini hiç bırakmıyor. Araba alev aldı arkadaşlar. Maşallah. Maşallah dediğim 3 gün yaşamıyor ya. He he. Oldu. Oldu. Bu da oldu. Olsun. Motorlara kadar getirdi. Motorlardan birisini alacak şimdi kendisini. Ne yaptın Süpermen abi, benim aracı da yaktın. Ha, motor da yandı. Hadi 3 tane o zaman motor şansın kaldı. Evet, yo, 2'ye düştü. 2'de 2 motor hakkım var. Ya birisiyle evet sonuna kadar gidersin ya da yolun sonunda pes edersin. Ha, bu başında pes etti bile. Son bir hakkım var. Hadi bakalım. Ne diyorsun? Onda kendi bilek gücün mü diyorsun? Ben kendim mi giderim diyorsun? Hadi bakalım o zaman, göster kendini. Benim yanıma kadar nasıl geleceksin? Hadi Süpermen abi, bütün süper güçlerini kullan ve yanıma kadar gelebilecek misin bakalım. Evet arkadaşlar, ben Süpermen abiden daha iyiydim sanki. Bakar mısınız? Süpermen abi kendisini nerede, nasıl kullanıyor? Evet, motorunu aldı arkadaşlar. Baktı ki kanatları sürekli evet turnikeye vurduğu için evet hasar almaya başladı. Ve Süpermen abinin motoru elinden Haydi bismillah. Hadi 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 hadi. Saniyelerini işliyor. Hadi Süpermen abi, hadi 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 hadi. Arkadaşlar seni tutuyor. Diyor ki örümcek anneyi sen meydan okumalısın diyor. Hadi bakalım o zaman oku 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 oku. Motorun gitse de sen koşarak yetişebilirsin bana. Hadi bakalım yapabilir misin bunu? Bence yapabilirsin. Neden yapmayasın ki? Hadi bakalım uç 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 uç. Evet, seni takip eden bütün sevenlerin için benim yanıma kadar gelsen, evet, yarışın birinciliğini sana veriyorum Süpermen abi. At kendine bakalım derin sulara. At at at. Derin sulara dedim. Yanıma demedim ya. Süpermen abi ne yaptın? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Süpermen abiyle güzel bir yarış çıkarttık. Ben de onu kutluyorum. Mücadelesini sonuna kadar götürdü. Evet, yaralanmasına rağmen pes etmedi. İyiydin Süpermen abi, kutluyorum seni. Evet, bu işin en iyisi kimdi? Yorumlayın bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.